Arkadaşlar, çok değerli gönüldaşlarım, bugün müstesna bir gün geçirdik Yalova'da. Beni mutlu eden birçok sebep var ama en çok mutlu eden şey Yalova'da halkıyla kaynaşmış adaylarımızın varlığı. İnşallah bu seçimi kazanacağız. Ama seçimi kazanmaktan daha önemli olan bir şehre belediye başkan adaylığı için yola çıkanların o şehirle özdeşleşmeleri, o şehrin insanlarıyla bir aile oluşturacakları kanaatini onlara vermiş olmaları. Sabahleyin kapalı pazarda adım attığımız her tezgahta bizim Kürşat, bizim Emre, merak etmeyin arkasındayız diye sesler duyunca hem Kürşat Emre adına, hem partimiz adına, hem de Yalova adına gurur duydum. Tebrik ederim. İsteniyorlar. Tüketiciler, üreticilerin getirdiklerini izliyorlar, seyrediyorlar fakat alırken bir değil 10 kere düşünüyorlar. İşte bu zor şartlarda seçime gidiyoruz. Hemen hemen ülkenin her yerinde ziyaretlerde bulunuyoruz. İnşallah yarın İstanbul'dayız. Yarından sonra Kars, Ardahan, Ağrı, Bitlis illerimizde olacağız 3-4 gün. Sonra da Karadeniz'e, Ege'ye geçeceğiz. Gittiğimiz her yerde gördüğümüz manzara aynı. Büyük bir mutsuzluk, büyük bir huzursuzluk, büyük bir geleceği öngörememekten kaynaklanan tedirginlik ve kaygı var. İşte bu seçimlerin iki önemli anlam bunun içinden çıkıyor. Birisi, bu seçimde ülkeyi bu hale getiren, ülkedeki her türlü yoksullaşmayı, her türlü yolsuzluğu ve yasağı yaşanır kılan ve halkın tabir caizse boğazına kadar sıkıntıya girmesine sebep olan bir iktidar var. Onlara bir uyarı mesajı vermek lazım. Yine Yalova'da <clears throat> şahit olduk. Sadece Cumhurbaşkanı'nı eleştirdiği için bir vatandaşımız 6 yıl, değil mi? Yanlış hatırlamıyorum, 6 yıl 2 ay hapse mahkum olmuş. İzinle çıkmış, tekrar geri gidecekmiş. Bu kadar insanların konuşmaktan korktuğu bir ülke, insanların en temel ihtiyaçlarını karşılamaktan mahrum kaldığı ekonomik şartlar ve bunların sebebi olan iktidara çöreklenmiş, servet transferi yapan her türlü yolsuzluğun meşrulaştırıldığı bir düzen. İşte bizim mücadelemiz bu düzene karşı gerçek anlamda adaleti, demokrasiyi, refahı, eşitliği, siyasi ahlakı özetle adres olarak Gelecek Partisi'nin ideallerini hayata geçirmek.
Bu yönde de çok ciddi mesafe aldığımızı söyleyebilirim. Elhamdülillah ki halkın içinde, ruhunda, gönlünde, hafızasında çok derin bir iz bırakmışız. Bunu görüyoruz. Ve Yalova'da da en güzel, en iyi adaylarla Yalovalı'nın gönlüne girmeye kararlıyız. Eğer daha devletleşme sürecinde ikinci başkenti Edirne ama gerçek cihan devleti başkenti de İstanbul'dur. Bursa ile İstanbul arasında öyle şirin bir beldedir ki Yalova, Yalova'ya hizmet etmek hem Bursa'ya hem İstanbul'a hizmet etmek gibi. Bursa'nın da İstanbul'un da büyük şehir nitelikleri dolayısıyla sıkılan insanların nefes aldığı bir yerdir Yalova. Bursa ile İstanbul ne kadar köklü, eski, tarihi olsalar da bugünkü yapılarıyla ister istemez şehrin metropol niteliğine dönüştüler. Ama Yalova'nın her sokağında da gördük ki Yalova hala şehir. Yani herkes birbirini tanıyor, birbirine selam veriyor. Farklı partilerde olsalar, farklı derneklerde, farklı sivil toplum kuruluşlarında herkes birbirine hürmet ediyor. İşte böyle bir şehire bir şehremini lazım. Emin bir belediye başkanı lazım. Herkes o konuştuğunda doğru söyler dediği, o kimseyi kırmaz, kimseye zarar vermez, ondan sadece hayır gelir dediği, Hazreti Peygamber'in insanların en hayırlısı insanlara faydalı olandır hadisini hayata yansıtan birisi gerekiyordu. İşte Kürşat Emre o. Ayrıca soframızı el emeğiyle bereketlendiren Güler Hanım'a da teşekkür ediyoruz.